Konularda bizim görüşlerimiz adalettir. En yüksek maaşları savcılara, hakim, savcılara, hakimlere vereceğiz. Hapishaneleri ıslah edeceğiz, hücre sistemini getireceğiz. Bizim sistemimizde suçlular gerçek cezalarını bulacaklardır. Bugün Türkiye'de insan hakları ihlal edilmektedir ama suçlulara işkence yapıldığı için değil, mağdurlar yüzünden. Yani suçlulara yeterli ceza verilmediği için insan hakları ihlali vardır. Sizin yakınlarınızı üç dört kişiyi taammüden öldüren kişiyi beş altı sene sonra sokakta görüyorsunuz. Böyle bir şey sistem hiçbir yerde yoktur. Türkiye'deki adalet tamamen canilerin, katillerin ve suçluların şeyidir, cennetidir Türkiye. Hem hapishanelerde keyif içinde yaşarlar, hem de çok kısa sürede sokağa çıkarlar. Bu aslında büyük bir alçaklıktır, onu size söyleyeyim. Büyük bir insan hakları ihlalidir. Biz suçlulara tam cezayı vereceğiz. Ve idam cezasını da fiilen getireceğiz. İdam cezası bugün yok Türkiye'de, fiilen yok, o lafta. Ve çok ağır idam cezası alan koğuşta ağa oluyor biliyorsunuz. Koğuşun kralı olarak yaşıyor. Tersine. Taammüden birini öldüren, pişman olmayan, daha da öldüreceğim iddia eden adamı biz sallandıracağız. Ama senede bir defa sallanır, ama üç defa sallanır. Ölüm korkusu girecek. Şimdi size bir olay anlatayım insan hakları konusunda. Bir kasabada oturuyorsunuz. Kasabada. Halim selim bir kişisiniz. Adamın biri sizin kardeşinizi hiç lüzumsuz yere öldürdü. Ufak bir münakaşadan. Tamam mı? Tamam, adam yakalandı, mahkum oldu. Bir bakıyorsunuz beş sene sonra adam sokakta. Siz söyleyin bakayım bana, o sokakta adam gibi dolaşabilir misiniz ya? Sizin kardeşinizi taammüden öldüren adam beş sene sonra aynı caddede karşı karşıyasın. Ufacık bir kasabadasın. Ne yapacaksın söyle. Hadi büyük şehirde onu görmezsin belki. Türkiye'deki infaz yasası yanlıştır. Suçluların erken salıverilmesi yanlıştır. Hapishaneler yanlıştır. Bütün bunları biz ıslah edeceğiz. Ve gerçek hukuku ortaya koyacağız. Yani suçlu tam cezasını çekecek, adam olacak. Adam öyle çıkacak dışarıya. Yoksa ağır suçunu kullanıp dışarı çıkıp bir de iş adamı olmayacak. Bu konuda çok kararlı olduğumuzu göreceksiniz. Ee, zaten devamlı bunu politika olarak söylüyoruz ama imkan elimize geçerse bunları çok sert bir şekilde uygulayacağız. Şimdi diğer konu ise polistir. Biz ikinci önemi polise veriyoruz. Ülkede polis sayısını üç yüz bine çıkaracağız. Çünkü polis sizin, hepimizin yirmi dört saat savaşta ve barışta emniyetini koruyan bir kuvvettir. Polise önemli paralar vereceğiz. Çok sıkı eğitimden geçireceğiz.
Halkımızın yanında, onunla barışık, onun müdafi olan, sizin huzur duyacağınız bir polis teşkilatı kuracağız. Üçüncü önem verdiğimiz konu ordudur. Dikkat edilirse Türkiye'de ilk defa bir parti polise ordudan daha fazla önem vermektedir. Bunun da sebebi şudur. Ordumuz çok önemlidir. Yalnız unutmamak lazım ki ordu dış düşmana karşı bir kuvvettir. Dış düşmanla olan çatışma ise istisnaidir. Halbuki içerideki huzur devamlıdır. Bu neye benziyor? Evinizi yangına karşı sigorta etmeye benziyor. Belki hiç yanmayacak eviniz. Ama nasıl kullanacağız biz? Profesyonel ordu taraftarıyız. Bakın biz iki sene evvel profesyonel ordu dedik. Şimdi Fransa onu tartışıyor. Nasıl olacak profesyonel ordu? yüz elli bin kişilik dinamik profesyonel ordu olacak. Maaşlı. Çünkü artık şimdi teknolojik harp var. Teknolojik tankı, roket atarı, şunu bunu kullanmak önemli. yüz elli bin kişilik profesyonel ordu olacak ama her vatandaş dört aylık eğitim görecek, temel eğitim. Ki herhangi bir ihtiyaçta seferberlikte en aşağı bir milyon kişilik ilave ordu temin edilebilsin diye. İç olaylarda sadece polis kullanılacak. Jandarma kaldırılıp polise bağlanacak. Ama harp halinde polisin önemli bir kısmı orduya yardım edecek. İçeride eğer büyük bir anarşi çıkar da polis sayısı yetmezse ordu mensuplarına polis üniforması giydirilerek ve polisin emrinde ancak görev yapabilecekler. Bugünkü durum biraz sakattır. Jandarma ordu bir taraftan genelkurmaya bağlı, diğer efendime söyleyeyim polis erkanı kaymakama, valiliğe bağlı, lüzumsuz çatışmalar ve şeyler çıkmaktadır. Her neyse, demek ki sistemi anladınız. Sistem profesyonel orduda da yirmi sene görev yapacaktır gençlerimiz. Tabii ki bunlar daha ziyade fakirler olacaklardır. Ama yirmi sene sonra bir rehabilitasyon çalışmasıyla altı aylık özel eğitimle tekrar ülkeye kazandırılacaklardır. Ki bu da nedir? otuz sekiz yaşında demek ki ordudan ayrılacaklardır. Hem emekli maaşları olacaktır, ayrıca ilave bir çalışmayla bir yeni bir meslek edinecekler ve yeni mesleklerinde görev yapacaklardır. Bunun dışında olan her şeyi kapatıyoruz. Onun için Ankara'da neyi kapatıyoruz diye saymama gerek yok. O çok tutar. Neyi kapatmadığımızın hepsini kapatıyoruz. Devlet Planlama Teşkilatı, efendime söyleyeyim o teşvik uygulama daireleri, yabancı sermaye dairesi, o dev gibi binalar var. İçinde bir sürü adam lüzumsuz yere oturur, lak lak yapar. Hiçbir işe yaramaz yerlerdir. Başta T R T'yi kapatıyoruz tabii. Oradaki, oradaki Ankara'yı tamamen kapatıyoruz. Siz bana hiçbiriniz çıkıp da şu faydalıdır diyemezsiniz. Hepsini özel sektör daha iyisini, daha verimli, daha iyi yapar. Eğitim ve sağlık ve kültürü de devletten kaldırıyoruz, çekiyoruz. Bunu insanlara bırakıyoruz. Özel insanlara bırakıyoruz ama vergi muafiyeti getiriyoruz. Eğitimde, sadece eğitimde, eğitimde ilk sekiz sene burs veriyoruz. Bu burs, bu burs Fakir vatandaşlara, çocuklarına veriliyor. Ama bunu da özel firmalar tespit ediyor. Devlete teslim ettirirseniz zenginlere burs verir, fakirleri bırakır açıkta. Onun için özel firmalar tespit ediyor, başka özel firmalar da bu firmaları denetliyor. Sistem bu. Ama ilkokul dahil özel kişilerin elinde. Hiç merak etmeyin, onlar onları daha iyi işletirler, daha iyi e, eğitim verirler. E, e, sağlıkta da aynı sistem var. Sağlık sistemimizi değişik firmaların, değişik kırmızı, sarı, yeşil, mavi gibi firmaların e, sigorta firmalarına devrediyoruz. Sosyal sigortaların tüm yükümlülüğünü de bunlara para karşılığı veriyoruz. Yani sosyal sigortaları kapatıp hastanelerini falan haraç mezat satıyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki al bu hastama sen bakacaksın ama şu fiyatla. Aynı sosyal sigortalar reçetesi yapan eczaneler gibi. Bu sistemle görevi devrediyorsunuz. Tabii bu şekilde dinamik, rekabetçi, çok iyi hizmet veren sağlık kuruluşları ortaya çıkıyor. İnsanlar sigorta primi göstermişse diğer okullar burs verir, firmalar burs verir, kredi verir, ondan sonrası yürür. Sıhhatte, sağlıkta ise siz çok fakir bir vatandaşsınız. Size a, e, mavi firması, kırmızı firması ucuz bir politika, şey e, sistem öneriyor. O sisteme girdiğiniz zaman koy, oradaki paranın yarısını siz ödüyorsunuz, yarısını devlet ödüyor. Girmiyorsan devlet de hiçbir şey vermiyor sana. Böylece seni tatlı bir şekilde teşvik ediyor ona. O kadar. Başka bir şey yok. Vergiler bizim en önemli konu. Çalışanlardan hiç vergi alınmıyor. Çalışan ne memur ne işçi hiç vergi vermiyor. Siz herhangi bir işe girdiğiniz zaman bir firmaya, devlet olsun, özel olsun fark etmiyor. Adam diyor ki sana maaşın yüz milyon kardeşim, o kadar yüz milyon alıyorsun. Çalıştıran şehrine göre stopaj ödüyor. Büyük şehirde ise İstanbul gibi, İzmir, Kocaeli, efendime söyleyeyim Ankara gibi nüfus yoğunluğunun çok olduğu şehirde ise yüksek ödüyor, yüzde on gibi. Konya, Kütahya gibi yerlerde ise firmalar öyle. Sizin bir eğitim kuruluşunuz varsa emlak vergisi de vermeyeceksiniz. K D V de vermiyorsunuz. Hiçbir şey vermiyorsunuz. Çok size garip gelecek, sermayeden hiç vergi almıyoruz. Yani siz paranızı koydunuz, büyük faiz aldınız, hiçbir vergi alınmıyor. Niye? Faizler düşüyor bunlara. Çünkü alınan her vergi sonunda tüketiciye intikal etmektedir. Yani siz sermaye, sermaye büyük güven veriyoruz, vergi almıyoruz. Tefeci diyoruz değil mi? Biz tefecilere kötü gözle bakarız. Tefeci parasını gidip boğazda yiyemez mi?
Söyleyeyim bana. Avrupa'da yemez mi? Size borç veriyor o para. Niye yüksek faiz alıyor? Piyasası o. İkincisi yasak. Yasak şeylerin hep fiyatı yüksek olur. Bunu öyle serbest bırakıyoruz ki birbirinize faizle borç verin. Fark etmez. İhtilafa düşerseniz gideceğiniz yer devlet değil. Mahkemeye gideceksiniz. Ama hiçbir vergi, hiçbir şey yok. Böylece tasarruf teşvik ediliyor ve faizler düşüyor. Faizler düşünce ekonomi kalkınıyor. Büyük bir istihdam imkanı doğuyor. Kültürden, medyadan vergi almıyor. Zengin vergisi, K D V, cezası şusu busu. Bu yok. Emlaktan ciddi vergi alınıyor. Bir de tüketim vergileri alınıyor. ANAP zamanında bu K D V geldi. Herkes alkışladı. ANAP dedi ki büyük icraatım K D V çıkardım. Kusura bakmayın tabii ANAP eskiden ama. Şimdi ANAP'ların bir hatası var. Ne yaptığı iyi şeyleri biliyorlar, ne kötü şey. Hala bilmiyorlar. Aradan dört beş sene geçmiş. Yani yaptığı şey insan dönüp bakar ne yaptım diye. K D V'yi methettiler değil mi senelerce? Hepiniz öyle biliyor musunuz? K D V nedir biliyor musunuz? Aptalca ilave bir vergidir Avrupalıların çıkardığı. Nedir K D V? Sen bir imalatçısın, iş adamısın. Malı alıyorsun, K D V koyuyorsun. Üretiyorsun, senin katma değerin kadar. Bir de K D V'nin başka bir saçmalığı var. Ya sen bir iş adamısın, daha bu malı satacağın belli değil, K D V ödüyorsun. İyice düşünün bakayım. Bir malın değeri tüketiciye intikal ettiği zaman senin için değer yazar. Ya elinde kalırsa ne oluyor? Çürüyor mu? Depo olarak başına bela oluyor mu? Peki verdiğin K D V'ler nereye gitti? Böyle saçma vergi yok. Avrupalı'nın kendi kendini öldüren vergisidir K D V. Bugün Avrupa geri gidiyor, onu da size anlatayım. Hep bu kafayla geri. Ekonomiye yük değildir. Çünkü fiilen tüketiciye intikal ettiği anda tahsil. Sovyetlerin yıkılması. Yani sosyalizmin yıkılması Türkiye'yi kendiliğinden bir süper güç mevkiine getirdi. Bunun bilinci içinde komşularımızla çok iyi geçinmemiz lazım. Onları rahatlatmamız lazım. Aslında komşularımız bizden çekiniyorlar, korkuyorlar. Ama gücümüzü tabii yerinde tutmamız lazım. Ordu yüz elli bin kişi derken en modern silahlarla ordunun teçhiz edilmesi gerektiğini de ilave etmek istiyorum. Ama politikamız tamamen komşulara güven ve barış veren bir politika olmalıdır. Gereksiz yere onları tedirgin eden politika olmamalıdır. Ama onlara lüzumsuz taviz verilmesi anlamında bunu söylemiyorum. Teferruata inince bu konudaki e, ayrıntılı görüşlerimi anlatırım. Yani güven vererek işbirliğine neyi anlatmak istiyorum? Mesela bir tanesini söyleyeyim size. Tipik örnek olduğu için söyleyeceğim. Sonra da Türk-Yunan ilişkilerine sonra sorularınızda geçeriz. Bulgaristan meselesi.
Biliyorsunuz altı yedi sene evvel bizim en büyük sorunumuz Bulgaristan'dı. Jivkov'un yaptıklarını hatırlıyorsunuz. üç yüz küsür bin kişinin buraya nasıl göçtüğünü Türklerin, zavallıların biliyorsunuz. Değil mi? Büyük bir problemdi. O zaman bizim tek düşmanımız Bulgaristan'dı. En büyük hadise oydu. Sonra ne oldu? Jivkov devrildi. Yeni bir idare geldi. Türk azınlığa karşı Bulgaristan'da müthiş bir sempati ve yumuşama doğdu. Öyle değil mi? Ne oldu? Bu gelenlerin önemli bir kısmı geri döndü. Fakat bu arada başka bir şey gerçekleşti. Bulgaristan'da sosyalizmin yıkılması ve serbest piyasaya geçilmesiyle İstanbul bir yerde Bulgaristan'ı besleyen bir tüketici, tüketim malları kaynağı oldu. Peki kim bu malları alıp Bulgaristan'a götürdü? Bizim Türkler, yani Bulgar Türkleri götürdü. Neden? Bir, lisan avantajları var. İki, burada akrabaları var ki krediyle mal alabiliyorlar. Bir Bulgar gelip burada bir dükkandan on tane deri ceketi veresiye alabilir mi? Alamaz. Ama bir Bulgar Türk'ü akrabasını kefil yapar. Buradan bir dükkandan on tane deri ceketi alır götürür, satar, getirir, parasını öder, tekrar alır. Bakın kredi şeyde çok önemlidir. Yani ilişki ve kredi dünya ticaretinde çok önemlidir. Zaman içinde bizim Türkler iki üç sene içinde Bulgaristan'da eşraf, esnaf durumuna geçtiler. Yani yükseldiler ekonomik olarak. Ve etki olarak da gayet başarılı oldular. Hem kendileri refah olarak yükseldiler, mutlu bir duruma geçtiler. Hem de Türk mallarının fiilen ihracını sağladılar. Öyle değil mi? Bize de büyük katkıda bulundular. Yani onların bizden, Laleli'den, buralardan alışveriş yapması Türkiye'de binlerce insanı istihdam etti, onların refahına katkıda bulundu. Bu çok güzel bir hikayedir. Ama sonucu biraz şeyini kaybetti. Onun da son durumda duyuyorsunuz Bulgaristan'da. İdare değişti. Şimdi sosyalist bir idare var. Devlet başkanı liberal ama sosyalist bir idare var. Ve oradaki Türklere karşı baskılar başladı. Çift pasaportların kaldırılması, başka şekilde sıkıştırmalar başladı. Yani e, eski güzel durum şimdi Bulgaristan'da pek yok ama eskisi kadar da kötü değil. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bizim Bulgar'daki, Bulgaristan'daki Türkler de bir hata yaptılar. O hata nedir biliyor musunuz? Kendileri bütün hemen hemen Türklerin yönetiminde olduğu Hak ve Özgürlükler diye ayrı bir parti kurdular. Seçimlere girdiler ve önce bundan evvelki hükümette de iktidar ortağı oldular.
Son seçimleri de iktidar ortağı olamadılar. İşte buna gerek yoktu. Buna hiç kimse çıkıp da Türkiye'den yanlış yapıyorsunuz demedi. Çünkü şöyle düşünün. Siz Bulgaristan'dasınız. İyi bir Bulgar vatandaşı olmanız, Bulgaristan'da zengin müreffeh olmanız hem Bulgaristan'ın lehine hem Türkiye'nin lehine. Çünkü unutmayın, fakir bir komşudan kimseye hayır yoktur. Şimdi oradaki Türkler ayrı bir parti kuracaklarına ne yapacaklardı biliyor musunuz? Kendi fikirlerine göre değişik partilere dağılacak. Yani liberal olan liberal partiye, muhafazakar olan muhafazakara, sosyalist olan sosyalist partiye geçecek. Gereksiz yere Bulgar çoğunluğu tedirgin ettik. Bu şekilde bir partinin kurulması Bulgaristan'ı ürküttü. İşte bu da yanlıştır. Bu da yanlıştır. Bu konuyu biz bir hata olarak telakki ediyoruz. Yunanistan sorununda Yunanistan'la bizim gereksiz yere sürtüşmemiz, ki bunda Yunanistan'ın büyük kabahati vardır, Batı Trakya'daki Türkleri baskı altında tutuyor. Öyle değil mi? Yunanistan Batı Trakya'daki Türk, Türkiye'den korktukça Batı Trakya'daki Türklere Türkiye burayı işgal ederse bunlar da bize karşı çarpışacak gözüyle bakıyor. Ne oluyor peki? Dinleyin, ne oluyor? Biz oradaki Batı Trakya'daki Türkler ezilirken ordu yollayıp kurtarabiliyor muyuz? Kurtaramıyoruz. Peki onlar eziliyorlar. Hayatları baskı altında geçiyor. Yazık değil mi bu insanlara? Türkiye'nin komşularıyla ilgili olaylarda soydaşlarını düşünme sorumluluğu vardır. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Komşunuza kız veriyorsunuz, lüzumsuz yere adamlara tehdit ediyorsunuz, sizin kız içeride dayak yiyor. Farkı var mı? Bizim bütün çevremizde Osmanlı'nın miras bıraktığı soydaşlarımız var, vardır. Bunların mutlu olmaları, zengin olmaları, rahat olmaları, hür olmaları için elimizden geleni yapmamız lazım. Ama ne? Belli metotlar, diplomasi kullanarak, yumuşaklık yaparak, karşı tarafa güven vererek bu yapılacaktır. Aynı şey Irak'taki Türkmenler için geçerlidir. Ve tüm komşularımızda bıraktığımız Türk soydaşların e, durumunu çok dikkatli düşünmemiz lazım. Öyle şöven laflarla bu olmaz. İçeride palavra sıkmalarla olmaz. Reel bir politikayla, komşulara güven vererek. Çünkü bizim onların toprağına gözümüz var mı? Yok. Yeteri kadar büyük ülkemiz var. Kendi kendimize samimi olalım. O zaman onları rahatlatarak, iyi ilişkiler kurarak politikayı sürdürmemiz lazım. Bu söylediklerimle sanki komşularımızın hiçbir kabahati yokmuş anlamını almayın. Komşularımızla başta Yunanistan çok daha paranoyla hareket eden, gereksiz tepkiler gösteren bir ülke. Diğerleri de öyle. Biz genel tavrımızı size anlatıyorum. Evet, şimdi sorulara geçelim arkadaşlar.
Senelerdir belli partiler, hangi parti olursa olsun, bir kere ön seçim yapamamıştır. Yani sizin düşünceleriniz çok güzel. Fakat nasıl olacak? <clears throat> Nasıl olacak? Başkanlık sistemi, farz edin bir mahalle, Ortaköy diyelim veya Beşiktaş diyelim. Orada bir tane başkanlık sistemi getirdiniz.
Hepsini bütün Türkiye'ye getiriyorsunuz. Bütün Türkiye başkanını seçiyor.
Ben örnek olarak yani veya İstanbul'a ne şekilde getireceksiniz?
Şimdi hanımefendi o şöyle oluyor. Bakın pratik olarak söyleyeyim. Mesela son seçimde bütün parti liderleri başkan adayı oluyorlar. Erbakan, Yılmaz, Tansu Hanım, diğerleri. Veya birinci Erbakan, ikinci Tansu Çiller. İkisi seçime gidiyor, biri seçiliyor. Veya biri Mesut Yılmaz, biri Tansu Çiller, ikisi gidiyor, seçiliyor. Veya biri Bülent Ecevit, biri Erbakan, ikisinden birini seçiyor. Nasıl?
Şimdi ben onu
Beğendin mi seçenekleri? <laughs> Peki.
ne var benim?
Hayır, oyla, oylamaya gidiyorsunuz. Şurada, şimdi şöyle bakın. Bütün Türkiye'de tek sandık gibi düşüneceksin. Bütün Türkiye'de oylamaya gidiyorsun. Kim kimden bir oy fazla aldıysa o kazanıyor. Şimdi düşün, iki kişi kaldı finale. İki hafta sonra, iki haftalık süre koyuyorsun. İkinci tura gidince sen sandığa gidiyorsun, oyunu atıyorsun. O akşam haberleri dokuzda dinlerken kimin seçildiğini de duyuyorsun artık. Şimdiki gibi değil. Şimdi kimin altı ay sonra başbakan olduğu belli değil. Merak etme. Kimin Türkiye idare edeceği hiç belli değil. yirmi dört Aralık'ta bir seçim mi yaptık? Söyleyin, bir seçim mi oldu? Kim seçildi? Seçilen kimse var mı?
Efendim ben zaten onu merak ederek soruyorum.
Evet.
Şimdi seçildi herhangi veya siz.
Tabii ben seçilirsem kurtuldunuz. <laughs> O ayrı. <laughs>
Biz onu öyle değerlendirmiyoruz. İnşallah olsun, çok güzel. Yani çok güzel olan da var, çelişkili olan da var bana göre.
Tabii tabii efendim.
Ama Ankara'yı boşalttınız. Nasıl yapacaksınız bu işi?
Siz şimdi hangisini soruyorsunuz? Başkan olmayı mı, Ankara'yı boşaltmayı mı?
Başkan oldunuz. Başkan oldunuz, Ankara'yı boşalttınız.
Tek tek gidelim. Evet, boşaltırız Ankara'yı. Kolaydır. Yani Ankara'yı boşaltmak problem değil. Bakın size size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. doksan dörtte hükümet e, çok büyük acemilik yaptı. Hani bir laf vardır. Acemi nalbant, gavur eşeğinde öğrenirmiş nalbantlığı. Onun gibi Tansu Hanım ekonomiyi öğrendi. Acemi nalbant gibi. Ve inanılmaz hatadır o. doksan dört krizine getirilen hata inanılmaz bir şeydir. beş Nisan kararlarını da büyük iş yaptım diye ortaya çıktılar. Türkiye'de çünkü ekonomiyi bilmedikleri için, hayatlarında bir iş yapmadıkları için, bir şey kazanmadıkları için sadece böyle kitap okumak, maaş almak yetmiyor. Büyük hatalar yaptılar. Biliyor musunuz doksan dörtte özel sektörden kaç kişi işini kaybetti?
Tabii efendim.
altı yüz bin kişi işini kaybetti. doksan dörtte.
altı yüz bin kişi. Biz ne yapıyoruz? Biz faizleri indiriyoruz. Onu da anlatacağım. İç borçları kapatıyoruz. Faizleri indiriyoruz. İnsanları bir müessese kapatıldığı zaman belli bir süre maaşını veriyoruz ve yeni bir işe yerleşiyor. Dikkat edin, devletin her Türkiye'de işsizliğin sebebi devletin işveren olmasıdır. Bakın, devlet işveren olduğu için Türkiye'de fakirlik ve işsizlik vardır. Neden? Devlet aldığı her kişi yüzünden bu yatırımı yapıyor ya bir kişi için. O sene bu randıman vermediği için ikinci bir bu kaynağı tabii ortadan alıyor. Bu almasa özel sektör bundan bir işçi çalıştıracak. Bir işçi çalıştırdığı için ve randımanı gelecek sene ikinci işçiyi alacak. Üçüncü işçiyi alacak. on sene sonra bir iş yeri, bir işçi on iş yaratacak on sene sonra. Her sene bir sene iş. Devlet o bir işçiyi elde tutmak için her sene on senede on işçiyi birden işsiz bırakıyor. Türkiye'nin bugün, bakın size bir şey söyleyeyim. Bizim söylediğimiz politikalar uygulandığı anda üç sene içinde üç sene içinde dışarıdan işçi getirmek gerekecek. Yetmeyecek işçi, dışarıdan işçiler gelecek. Nasıl bizimkiler Almanya'ya gittiler, öyle gelecekler. Yani sistemin esası şu. İç borçlar kapanıyor, faizler düşüyor, devlet bu tip şeylerden, masraflardan çekiliyor ve siz insanlar iş yaratıyorlar. Şimdi niye iş açılmıyor? Çok yüksek faiz var da onun için.